Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız iki bin yirmi dört portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Ve Petkim ile devam edelim. Şirketimiz tarafında bir türlü bu yirmi beş biliyorsunuz ki anlatıyoruz. yirmi beş yirmi beş üç yüz seviyesinin üstünde istikrar sağlayamadık. O on dokuz Şubat tarihinde kader anı, karar anı diye ifade ettiğimiz bölgelerin üzerinde maalesef haftalık kapanışlar gerçekleştiremedik. Borsa İstanbul'a gelen negatifliğin etkisi de çok şanssız bir döneme denk geldik. Aslında çok iyi gidiyordu şirket. Yani dik trendler malumunuz devam şirket tarafında etmekteydi. Ee, şirketin trendleri devam ediyordu. Üst boyun çizgisinin üstüne şirket atmıştı. yirmi beş üç yüzü kırmakla mücadele etmekteydi. Çok ciddi önem arz eden bölgelerin şirket üzerinde kalmak için adımlar attı üç gün ama dördüncü gün tam devam ettireceğiz, tam yerleşiyoruz derken Borsa İstanbul satışı geldi.
Ve gelen satışların etkisiyle maalesef çok şanssızdan kastım bu işte satış edip bunların hepsini bozduk. Ve o bozulmadan beri de hala şirket toparlayamadı. Yani o eski rolantiyi bir türlü yakalayamadı şirket. O momentumu kazanamıyor maalesef şirket. Sürekli yirmi dörtler deneniyor. Hep anlatıyoruz biliyorsunuz ki şirkette ne diyoruz? yirmi beş üç yüzlerin üstü kapatan, yirmi dört üç yüz, yirmi beş üç yüz üstü kapatan bir Petkim'e ihtiyacımız var. Ve yirmi üç sekiz yüz aşağı kırılmasın diye anlatıyoruz. Ne yapıyor şirket? Yine bunları patlatıyor. Denedi, yine kıramadı. Yine aşağı doğru inmeye başlıyoruz. Denendi, başarılı olamadı. Borsa hala zayıf. Tepkiler yapıldı. Kıramadı, geri çekiliyoruz. Bu yüzden yirmi sekiz yüz ben değişikliğe gitmiyorum. yirmi sekiz yüz patlamamalı. Her zaman yirmi dört üç yüz, yirmi beş üç yüz üstü fiyattan Petkim görünmeye devam edilmeli. Eğer bunlar patlar ise şirket tarafındaki zayıflık sürebilir ve maalesef çözülmelerin devamları Petkim yine kendini yirmi üçlerde, yirmi iki lira elli kuruş gibi seviyelerde bulma riski yirmi iki yetmiş, yirmi iki elli bunlar hala risk oluşturmaya devam edecektir bilginize. yirmi üç sekiz yüz patlamalı Petkim'de zaten hareket bekleyemiyoruz. yirmi dört üç yüz, yirmi beş üç yüz kırılamadığı için, tutunamadığı için R S I hala dalgalanmalar devam ediyor. Hala yirmi günlük ortalama üstü tutulur tutulmaz mı şüpheli. Yani o yüzden zayıflık devam etme riski var. yirmi üç sekiz yüzün özellikle altına inerse bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. iki bin yirmi dört yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını üç aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda iki bin yirmi dört portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explore üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu on binden fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama iki bin dört portföyü kuruyoruz ve on yedi farklı video ile de yaklaşık on sekiz saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz, nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan iki bin otuz portföy kurmak üzerine kalan yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık yirmi dört saati geçti.
Şu anda altmış farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.